Güzel abi.
Kimi ağaç tutmuş, kimisi tutmamış değil mi?
Ya ama bu, bu güzel, çok güzel bu.
Bazıları güzel.
Bu güzel. Ya bunu teklemek zorunda kalırsın.
Abi erik de güzel be maşallah be. Erik de güzel abi.
Bu haddinden fazla yani. İsmim Erol Yaşayan. Kaymakçı'da ikamet etmekteyim. Erik üreticisiyim. Son ya yağışlardan ve kardan dolayı eriklerimizdeki rekolte yüzde yetmiş civarında. Bu sene biraz erikte rekolte sıkıntısı yaşayacağız. Ama inşallah fiyatlar iyi olur da bunu telafi eder.
Ben diyor o da ne?
İsmim Yusuf Şahan. Ödemiş Kaymakçı'da erik üreticisiyiz.
Ben yeşil olur. Ne abi ben? Ne yapalım?
Ee, yirmi beş Mart'ta bir kar yağdı bölgemize.
Ne yapıyorsun?
Hem bunu hem onu mu aldın?
Ee, bazı erik türleri etkilendi.
Ya hayır. Biz ya çekiş yapmayalım. Ha.
Çoğu türler. Şimdi bu Showtime türü bir erik.
Şimdi Atayla şöyle kendi kendi yeri burası.
Biraz geç açıyor. Bunlar kurtardı.
Bir de yolun üstüydü.
Ee, çiçeği geç açmasından dolayı.
Benim Hacı abi. Burayla abi.
Artık bilmiyorum. Umudumuz bunda. Ötekinler biraz zarar gördü.
Burası on altı bin.
Rekoltede biraz düşüklük yaşanacak.
beş yüz metre. Tek tapu.
Zapının içinde ayrı ayrı değil.
Ama işte dediğim gibi bu tür biraz geç açtığından kurtardı.
Tek tapu. Bizim de öyle zaten. Ya daha doğrusu şöyle Atalay'da geleceklermiş bakmaya.
Sen bir şey almazsın, alamazsın sen. Zor alırsın yani. Zannetmiyorum bunu vereceklerini. Bu
Zaten ondan sonra da çekip şimdi yani.
güzel güzel erken güzel. Hani şuna
Gel bakayım şöyle.
Hani bu aradaki bunları ne budamamışlar başına?
Ona ayva. Ee, Yusuf, hangi su ayvada bir ayvada öte ayva herhalde.
meyve yatmıyor ya ondan ha.
Ha, ondan. Bak şimdi abi.